Evet arkadaşlar, hem enine hem boyuna bir dalga olan yay dalgasıyla videolarımıza devam ediyoruz. Yay dalgaları dediğimiz biliyorsunuz yayılma doğrultusu, titreşim doğrultusunda hem dikti hem paralel olabiliyordu arkadaşlar. Aynı şekilde atma üzerinde bir noktanın titreşim yönünü biliyorsanız atmanın ilerleme yönünde ne yapabiliyorduk? Bulabiliyorduk. Arkadaşlar ilerleme yönünü bulurken ben size şöyle göstermiştim. Şöyle bir şeyimiz var, ok işaretimiz. Okun başına ne koyuyorduk? Şuraya top. Buraya top koyduğumuz zaman topu ilk başladığı noktaya koyuyorduk. Başladığı noktaya koyuyorsak buradan bastırıyorduk. Burası nereye çıkıyordu? Yukarı. Ya da size şöyle bir atma verildi diyelim. Atma bu tarafa doğru gidiyor. Başladığı noktaya ne yapıyorduk arkadaşlar? Şuraya topumuzu koyuyorduk. Topu koyduğumuz yere ne yapıyorduk? Bastırıyorduk. Buradan böyle bastırırsam titreşim yönü nereye doğru oluyordu? Aşağıya. Bura yukarı iken burası aşağıya. Burada da adam ilerleme yönünü bir adım ileriye alarak oklarla göstermiş. Buradan da ne yapabilirsiniz bu şekilde? Yapabilirsiniz. Yay dalgalarının arkadaşlar yansıması, yani bir başka ortama geçişi, buna bakacağız. İp ya da yay üzerindeki atmaların bir engele çarparak geri dönmesi olayına biz ne diyoruz? Yansıma. Dalganın bir duvara çarpıp geri dönmesine yansıma. Burada arkadaşlar sabit uçlu engelden yansıma var. Yani duvar dediğimiz bir olay. Şurada şöyle bir duvarımız var. Şu şekilde. Şuradan şöyle bir atmamız geliyor arkadaşlar. Şu şekilde atma geliyor. Çarpıyor, geri dönüyor. İşte biz buna ne diyoruz? Sabit uçtan yansıma. Bu tabi geri dönerken arkadaşlar şöyle dönüyor. Aşağıya doğru koyup gidiyor şu şekilde. Buna ne yapıyorsunuz? Dikkat ediyorsunuz. Şu şekilde geri dönüp gidiyor. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Esnek yay üzerine kaynak tarafından oluşturulan baş yukarı atma sabit uca ulaştığında sabit uçta yukarı yönde bir kuvvet etki eder. Uç sabit olduğu için yukarı yönde hareket edemez. Bu yukarı yöndeki kuvvete sabit uç zıt yönde bir tepki kuvveti oluşturur. Aşağı yönde tepki kuvvetinin etkisiyle aşağı yönde atma meydana gelir. Bu atma gelen atma ile eşit büyüklükte ve zıt yöndedir. Büyüklükleri eşit, yönü neymiş? Zıt arkadaşlar. Buraya çizdik zaten. Burada gösteriyor. Atma soldan geliyor. Nereden geliyor? Yukarıdan geliyor. Bu tepeydi. Buraya çarptı, geri döndü. Ne oldu arkadaşlar? Çukur. Gelen atmanın genlikleri neymiş birbirlerine eşit. Bunu unutmuyorsunuz. Yine aynı arkadaşlar. Baş yukarı atma. Şu uç önden geldi. A ucu. Şurada. Çarptı. Önde A olması lazım. Bakın önden kim gidiyor? A. Arkadan kim geliyor? B. Takla attı. Çarptırdık. Ters döndürdük. Üçgen ters döndü. Burada da kare geliyor arkadaşlar. Şu uca ben bir numara dersem burası iki numara olsun. Bir numara önden gitmesi lazım takla atıp. Bir numara takla attı. Bakın ön tarafa geldi. İki numara nereden geliyor arkadaşlar? Geriden. Takla atmış hali. Bunu bu şekilde söylüyoruz.
Arkadaşlar serbest uçtan yansıma, serbest uçtan yansıma dediğimiz şu. Atma yukarıdan tepe olarak geldiyse tekrar ne olarak dönüyor? Tepe olarak dönüyor. Geldiği gibi aynen geri dönüyor. Burada da tanımı var. Serbest hareket edebilen halkaya bağlı esnek yay üzerinde oluşturulan atma serbest uca geldiğinde halka yukarı yönde kuvvet etki eder. Halka serbest olduğu için yukarı yönde hareket eder ve sonra eski haline geri döner. Bu olay sonucunda baş yukarı gelen atma baş yukarı olarak yansır. Yansıyan atmanın genliği ve genişliği gelen atmanınkine eşittir. Zaten bunu söylemiştik. Genlikle genişlik neymiş birbirlerine eşit. Burada aynen geri döndüğünü bilin yeterli. Burada da örneğimiz arkadaşlar. Şuraya bir numara dedim yine. Şurası iki numara olsun. Önden kim çarptı? bir. Önden kim gidiyor arkadaşlar? Bakın bir. Arkadan kim geliyor? iki. Arkadan iki. Önden bir numara çarptı. Aynı şekilde geri döndü. Bir numara önden geldi. Arkadan iki geliyordu. iki arkadan geliyor arkadaşlar. Yansıyıp geri dönüyor. Bize titreşim yönlerini bulun demiş. Ok yönünde hareket etmektedir diyor. Arkadaşlar bu yukarı çıkıyorsa burada bu nereye doğru iniyor? Aşağıya. Ben burada buraya topu koyarsam şuraya aşağıya doğru bastırırsam bu top ne tarafa doğru gider? Sağa doğru. Ok yönünde hareket ediyor mu? Ediyor. K ok yönünde hareket ediyor. Şimdi L'ye geldik. Burası yukarıymış. Burası nereye arkadaşlar? Aşağıya doğru. Ben buraya topu koyarsam, buradan bastırırsam top sağa doğru gider. Bu da bu tarafa doğru gidiyor. L de oldu. M'ye geliyoruz. Burası bastırıyor. Burası yukarı çıkıyor. Sen buradan topa bastırırsın arkadaşlar. Topumuz ne tarafa doğru kayar? Sağ tarafa doğru. Bu da ok yönünde gidiyor. Bu da doğru. Üçü de nereye doğru gidiyormuş? Ok yönünde gidiyor. Burada da adam çizerek anlatmış farklı bir yönden. Buna da bakarsınız artık. Homojen bir yayın. Bir ucu serbest, bir ucu sabit olarak bağlanmıştır. Şekildeki atmanın önce serbest uçtan yansıttıktan sonra görünümü nasıldır diyor. Sonra sabit, sabit uçtan. Önce serbest uçtan arkadaşlar. Önce buradan kare geliyor. Kare çarptı. Serbest uça çarptığı için aynen geri döndü mü? Arkasından da kim geliyor arkadaşlar? Üçgen. Üçgen de şu şekilde yoluna devam etti. Üçgen. Şu şekilde yoluna devam etti. Sonra bunlar buradan geliyor arkadaşlar. Kime çarpacaklar? Kareye. Kare çarptı mı önden? Kare çarptığı için ne yaptı tekrar? Baş yukarı döndü arkadaşlar. Sonra üçgen ne olacak? Baş aşağı inecek. Bunun görünümünü de arkadaşlar şuraya çiziverelim. Atma ilk başta serbest uçtan geldi. Şu şekilde geliyordu. Sonra ne oldu burada? Aşağıya döndü. Üçgende nereye çıktı arkadaşlar? Yukarı. Bu da burada şu şekilde çıktı. Yoluna devam ediyor. Burası önce serbest uç, sonra sabit uçtan ne yaptık? Yansıttık. Bunun önce serbest uçtan sonra sabit uçtan yansıması bu şekilde çıkıyor arkadaşlar.
Sarmal bir yayda dalganın yayılma hızı yayı gelen F kuvvetinin ve birim uzunluğun kütlesine bağlıdır diyor. Arkadaşlar bir yayda biz hızı bulmak istiyoruz. Normalde hızı biz şurada şunu kullanıyorduk. V eşittir lambda çarpı F diye. Yalnız burada istisnai bir durum var arkadaşlar. Dalgalarda, yay dalgalarında. İstisna şu arkadaşlar. Buradaki biz hızı bulurken kök içinde filmden buluyoruz. F çarpı L çarpı M. Film diyoruz. Kök içinde film. Buradaki arkadaşlar L bölü M oranda adam mü diyor. Şöyle boyca yoğunluk şeklinde gösteriyor. Şöyle bir U harfi mü diye gösteriliyor. Yani bu formül şuna dönüyor. F bölü mü şeklinde yazılıyor. Eskiden bunlardan çok soru çıkıyordu arkadaşlar. Ama artık eskisi gibi sorumuz gelmiyor. Ha yine sorarsa yaylarda arkadaşlar hızı sorduğu zaman işte buradan yorumluyoruz. Nasıl yorumluyoruz? Kuvvet artarsa hız ne yapar arkadaşlar? Artar. İşte boyca yoğunluk artarsa hız ne olur arkadaşlar? Azalır. Bunu bu şekilde ne yaptık? Yapıyoruz. Buna dikkat edin. Atmaların bir ortamdan farklı bir ortama geçişine bakacağız arkadaşlar. Bir ortamdan farklı bir ortama geçişi. Ağırlıkları farklı olan ortamlarda atmaların hızları da nedir? Farklıdır. Arkadaşlar kalın ortamda atmanın hızı yavaş, ince ortamda atmanın hızı nedir? Hızlıdır. İplerin ya da sarmal yayların birbirinden farklı olması birim uzunluktaki kütle miktarlarının farklı olmasından kaynaklanır. E, birim uzunlukta kütle miktarı değişirse hız da ne yapar arkadaşlar? Değişir. Bir ortamda yayılan dalga bir engele ulaştığında yön değiştirerek yansır. Yayılan atmanın farklı başka bir ortamda karşılaştığında atmanın bir kısmı yansırken bir kısmı ilerlemeye devam eder. Yani şu arkadaşlar, bir ortamdan başka bir ortama geçen atma, mesela bir atma buradan bu tarafa doğru geliyor. Bunun bir kısmı aynen geçiyor, bir kısmı ise ne yapıyor? Geri dönüyor. Bu geri dönen kısım arkadaşlar aynı şekilde de dönebilir, farklı şekilde de dönebilir. Buna dikkat ediyorsunuz. Adam burada bize bunu söylüyor. Burada örnekler var arkadaşlar. Burada hafif ortama biz ince, ağır ortama ne diyoruz? Kalın olarak anlatıyoruz. Hafif ortam ince, biz buna ne diyoruz? Hızlı. Ağır ortama da ne diyoruz arkadaşlar? Yavaş. Adı üstünde ağır, yavaş şeklinde geçiyor. Bunu adam burada zaten açıklamalarını vermiş. Arkadaşlar burada bir atmamız var. Tepeden geliyor. Hangi yaydan geliyor? Kalın. Hangi yaya geliyor? İnce. Kalından ince yaya gelen atmanın şurası serbest uç gibi davranır. Yani bu atma buradan bu tarafa geliyor. Bu tarafa bir kısmı aynen geçer. Biz bu geçen kısmına ne diyoruz arkadaşlar? İletilen.
Geçen kısmına iletilen. Serbest uç olduğu için bunun bir kısmı da ne yapar? Geri döner. Geri dönen de serbest uçtan dönme neydi? Aynı şekilde dönüyordu. Geri dönenle de biz ne diyoruz buna? Yansıyan. İşte arkadaşlar buradaki bize şu yansıyanların x ikisini, y ikisini soruyor. Ya da buradaki x üçü, y üç soruyor bize. Kıyaslayınız diyor. Ya da şuradaki x biri, y biri soruyor. Kıyaslayın diye. Arkadaşlar şunlar aynı ortamda olduğu için hızları nedir? Eşit. Aldıkları yollar eşittir. Bu farklı ortamda olduğu için arkadaşlar bunların hızından nedir? Bunun hızı büyük. Çünkü ince yayda cisim neydi? Hızlı. Burası nedir arkadaşlar? Hızlı. Bu taraf nedir? Yavaş. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Böyle yorumlu sorularımız geliyor arkadaşlar. Burada hızları kıyaslamış. Üçüncü yay ne? V üç büyüktür V bir ile V iki eşittir demiş. Arkadaşlar şunu söylüyor bize. Biraz önceki söylediğimiz. Şurası neydi? Büyüktü bakın V üç. Bunlar aynı ortamda olduğu için neydi? Eşitti. Yani burada V bir V ikiye neymiş arkadaşlar? Eşit. V üç onlardan büyük. İşte X bir X ikiye eşit. X üç onlardan nedir? Büyüktür. Buradaki genlik Y bir arkadaşlar hem Y ikiden büyük. Buradaki Y bir hem de Y üçten büyük. Genlikler hakkında ilk baştaki genlik bunların ikisinden de ne oluyor enerjisi? Büyük olur diye yorum yapıyoruz. Burada göstermiş arkadaşlar mesafeleri. Bunları çizersiniz, bakarsınız artık. Bunları bu şekilde söylüyoruz. Arkadaşlar eğer bunun tam tersi gerçekleşirse, yani atma inceden hızlı ortamdan yavaş ortama gelirse, buradaki olay da şu olur. Yavaş ortama geldiği zaman şurası şöyle duvar gibi davranır. Atmanın bir kısmı aynen geçer. Buraya bir kısmı geçti. Biz buna yansıyan deriz. Bir kısmı geçti. Buna V üç diyelim mesela şöyle. Bir kısmı da arkadaşlar duvara çarptı. Duvara çarpan atma ne yapıyordu? Takla atıyordu. Bunun bir kısmı da ne yapar? Bu şekilde takla atar. Bu tarafa geçene de ne diyoruz biz? V iki. Buna da yansıyan diyoruz. Şunu yanlış yazdık arkadaşlar. Buradaki şu iletilen olması lazım. Çünkü yansıyan bu tarafa geçecek. İletilen aynen geçiyor. Şuna da ne diyoruz biz? İletilen şeklinde söyledik. İşte yine hızlarını kıyaslayın derse yine bu ikisi eşit. Bu onlardan bu sefer küçük çıktı. Kalın yay olduğu için yavaştı. İnce yaylar hızlı. Bu şekilde yorumlarımızı ne yapıyoruz yine arkadaşlar? Yapıyoruz. Burada kıyaslamış bakın. V üç V ikiden küçük gördüğünüz gibi. X bir X iki zaten hızla doğru orantılıydı aynısı. Başlangıçtaki genlik ikisinden de ne arkadaşlar? Yine Y birin genliği ikisinden de büyük. D birin aldığı mesafe daha büyük çünkü burası inceydi yayımız. Burası neydi arkadaşlar? Kalın. Ondan dolayı ince yayda aldığı yol nedir? Daha fazladır. Buna dikkat edelim. Arkadaşlar yine bir sorumuz var. İnce yaydan kalın yaya gönderilen bir atma diyor.
Hızı, genişliği yorumlarını yapınız diyor. Arkadaşlar şimdi inceden kalına gönderiyorum. Hemen şuraya ne koymam lazım? Bir duvar. Bunun bir kısmı aynen karşı tarafa ne yaptı arkadaşlar? İletildi. Bir kısmı aynen geçti. Bir kısmı duvara çarpıp ne yaptı buraya? Geri döndü. Buna da biz ne diyoruz? Yansıyan. Yansıdığı yer ince, geçtiği yer ne arkadaşlar? Kalın. Şimdi bize yorumlarımızı sormuş. Burası x bir mesela. Diğer taraflar x iki, x iki, x üçü kıyaslayın demiş şuradaki. Şuraya x bir verilmiş. Yansıyan ve iletilen atmanın hızları. Arkadaşlar bu kalın yayda yavaş, bu ince yayda hızlı. O zaman V ikinin hızı V üçten ne çıkacak? Büyük. x iki aldığı yol x üçten ne çıkacak? Büyük. Bunu bu şekilde ne yapıyoruz? Yorumluyoruz. Buna dikkat edelim. Tabii x biri de yaz derse x bir de arkadaşlar buradan geliyor. Aynı şekilde çizmedim bunu. Çiz derse x bir de burada. Şurası x ikiyi de unutmayın. Bu x bir ile x iki aynı ortamda olduğu için bunlar ne birbirlerine V bir ile V iki eşit. x bir ile x iki ne çıkıyor birbirlerine? Eşit. Biraz önceki notumuzun aynısı. Bunu da bu şekilde ne yaptık? Yaptık arkadaşlar. Devam edelim. Homojen kalın yaydan oluşan atmalar şekildeki gibidir. İnce yaya geçen atma için yargılarından hangileri değişir diyor. Arkadaşlar bir kere genişlik. Genişlik şuradaki aldığı yolla buradaki aldığı yol aynı değil. Değişti. Hız. Kalın ortamda yavaş, ince ortamda ne oluyordu? Hızlı. Hızı da değişti mi? Frekans. Arkadaşlar frekans neye bağlıydı? Kaynağa bağlıydı. Kaynak değişmedikçe frekans ne yapmaz? Değişmez. Cevabımız ne çıktı? iki ve üç. Baş yukarı hareket yönleri verilen K L M atmaların hangilerinin ilk yansıyanı baş aşağıdır? Arkadaşlar sabit uça çarptı, baş aşağı döndü mü? O zaman K oldu. Serbest uçtan geldi, aynı şekilde devam etti, baş aşağı değil, L gitti. Arkadaşlar bir kısmı aynen iletildi ince yaya. İnce yaya geldiği için burası serbest uçtu. Serbest uçtan yansıması ne oluyordu? Aynı şekilde dönüp gidiyordu. O zaman bu da olmadı. Cevabımız ne çıktı? Yalnız K. Yansımalarını sormuş. Direkt ne yaptık? Gösterdik yansımalarını. Arkadaşlar iki tane atmanın karşılaşmasına bakacağız şimdi. İki tane atma karşıya karşı karşıya geldiği zaman biz tepe tepe mi geliyor, çukur çukur mu geliyor bunlara bakarız. Eğer iki tane tepe bir araya geliyorsa arkadaşlar, iki tane tepe bir araya geliyorsa biz bunlara ne diyoruz? Katar. Yani üst üste binme, girişim diyoruz. Bir tepe bir çukur bir araya geliyorsa arkadaşlar bunlara da sönümleme yani düğüm diyoruz. Arkadaşlar <clears throat> şimdi bunlara bakalım.
Bunlar neymiş? Buradan bir yay geliyor. Bir yay da buradan geliyor atma. İkisi de Y Y şeklinde verilmiş. Arkadaşlar tam bunlar ikinci kısımda ya birbirlerine yaklaşıyorlar. Bir süre sonra bunlar üst üste biniyor. Buradan gelen atma ile buradan gelen atma şu şekilde üst üste biniyor. Burada maksimum genlikli bir atma oluşuyor. Burada gördüğünüz gibi. Bir süre sonra yine biri sağa, biri ne tarafa doğru gidiyor? Sola. Yoluna devam ediyor. Buradaki genliği ne kadar oluyor arkadaşlar? İki tane Y. Eğer bunlar zıt yönde gelirse, yani biri yukarıdan biri aşağıdan. Arkadaşlar biri buradan gelirken biri de buradan geliyor. Tam bir yerde bunlar alt alta geliyor ya da üst üste. Bunun şu kısmı, bunun şu kısmını yiyor. Bunun şuradaki kısmı da bunun şuradaki kısmını yiyor. Arkadaşlar atma bir anlık şöyle görünüyor. İşte biz buna ne diyoruz? Sönümleme. Buna sönümleme diyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edin. Burada göstermiş nasıl olduğunu. Bak atma sadece bir çizgi kalmış. Bunlar burada birbirlerini yiyor. Bu şekilde görünüyor. Arkadaşlar burada genlikleri ve genlikleri farklı olan iki atmanın birbirlerini yeme şekli nedir diyor. Arkadaşlar bunu şuraya çizelim. Şu büyük biraz da. Bu aşağıdan geliyor. Aşağıdan geldiği için bu da şuradan arkadaşlar şöyle biraz küçük. Ben bunu alıyorum. Ben bunu alıyorum ufağa. Bunun içine şuraya çiziyorum arkadaşlar şöyle. Çizersem bunun şu kısmını ne yapar bu atma? Yer. Yerse nasıl bir görüntü oluşur? Sadece üst tarafı yenmiş bir görüntü çıkar şu şekilde. Burada da bu atma sağdan geliyor. Bu atma soldan geliyor. Ben bunu yine arkadaşlar şuraya getirirsem şöyle. Bakın şöyle altına taşıdığım zaman bu bu tarafa gidiyor. Ben buradaki bu kareyi alıyorum arkadaşlar. Şu yukarıya taşıyorum. Şu yukarıya taşırsam kareyi ne yaptı? Bunu yedik. Bir anlık görünüm arkadaşlar. Şu kareyle şu karenin bir kısmı gitti. Sadece ne kaldı şurada? Şöyle bir karemiz kaldı. Çünkü şunlar mesafeleri aynı değil. Burada bunu bu şekilde gösteriyoruz. Yeme işlemi de bu şekilde. Ya da ben size bir soru daha vereyim arkadaşlar. Mesela şöyle bir dikdörtgenimiz var şurada. Şu şekilde. Bir de aşağıdan şuradan şöyle bir üçgen geliyor. Bu üçgen buradan, dikdörtgen buradan geliyor. Arkadaşlar bunları şuraya şöyle bir anlık çiziyorum. Şu şekilde. Şu üçgeni de şuraya şöyle çizdim. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Şuradaki üçgeni şuraya taşıyorum. Üçgeni şuraya taşırsam <coughs> üçgen şunu şu için ne yapar arkadaşlar? Yer. Burayı yerse geriye ne kalır arkadaşlar yeşille? Şöyle bir çizgimiz kalır. Şu şekilde içini yedi üçgen. Şu şekilde bir görünüm kaldı. Buna dikkat edin arkadaşlar. Bunu da bu şekilde söylüyoruz. Atmaların birbirinin içisinden geçişi de bu şekilde. Bir sorumuz daha var arkadaşlar.
Düzgün türdeş telde oluşturulan K ve L atmaları T sürede bir bölme hareket etmektedir diyor. Buna göre atmalar kaç T süre sonra birbirlerini ilk kez söndürür diyor. Arkadaşlar şıklara baktığım zaman sekizden başlıyor. O zaman ben sekize kadar sayayım. Şunu sayıyorum. bir, sabit uça geldi, takla attı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu burada. K sekizinci saniyede burada. Peki L'yi sayıyorum arkadaşlar şimdi sekizinci saniyede. L de bu tarafa doğru gidiyormuş. bir, iki, üç, serbest uça geldi. dört, beş, altı, yedi, sekiz. L de burada. onuncu saniye geldiğimiz zaman arkadaşlar dokuz, on. L buraya geldi. onuncu saniyede bu arkadaşlar kırmızıyla çiziyorum. sekiz de buradaydı, çarptı. dokuz, on. Bu buraya geldi. on birinci saniyede bu burada. on birinci saniyede bu burada. on ikide bu burada. on ikide bu burada. Arkadaşlar tam on üçe geldiğimiz anda şuraya geliyor. Bu da buradan buraya geliyor. Birbirlerini on üçüncü saniyede ne yapmaya başladılar? Yok etmeye başladılar. Cevabımız ne çıkar? on üç çıkar. Buna dikkat edelim. İlk kez on üçüncü saniyede ne yapıyor? Sönümlüyorlar. Tek tek böyle ne yapıyoruz? Sayıyoruz. Homojen bir yayda oluşturulan şekildeki atmanın serbest uca doğru gönderilmiştir diyor. Buna göre atma üzerine K noktası engele ulaştığında görünümü nesildir? Arkadaşlar K noktası engele ulaştığı anda diyor. Şimdi biz bunları çözerken şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Engeli şuraya taşıyoruz. Ben engeli buraya taşırsam tam şu noktaya. Kare bak bu tarafa çarpmış. Ne yapacak arkadaşlar? Geriye dönecek. Şurası gitmiş. Şuradan şu şekil geriye dönmesi lazım. Bunun bu şekli şuraya geldi arkadaşlar. Kare de buraya geldi mi şöyle? Şimdi yukarıdan ne geliyor arkadaşlar? Yukarıdan şöyle bir kare üçgenimiz var. Şöyle. Şurada da aşağıda da neyimiz oluştu? Şöyle bir karemiz. Şu üçgen şu karenin içini ne yapar arkadaşlar? Yer. Nasıl bir görüntü kalır? Bakın yediği zaman üçgen karenin iç kısmını yedi. Ben şu üçgeni, şuradaki üçgeni şuraya taşırsam arkadaşlar şöyle şu kısmını yer. Burada nasıl bir görüntü oluşur şöyle? Şu şekilde bir görüntü kalır. Yukarıda da neyimiz var şurada? Karemiz var. Aynı şekilde devam ediyor şurada. Karemiz var şurada. Tekrar çizilmiş hali var zaten. Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi gelmiş. Kare yukarıda duruyordu zaten. Üçgen de burada. Şu karemiz zaten bizim yukarıda duruyor. Altına da ne geldi şuradaki? Üçgen geldi. Şunu şöyle birleştirdim yani.